Eğer sana mesaj attığımda onlineken cevap vermiyorsan, sonrasında story attığımda onu izleyip hala cevap vermediysen bittin. Bittin. Sıradaki gelsin. Sen yaklaş bakayım bana. Geri zekalı, sabah körü randevu mu alınır? Buyurun, neyiniz vardı?
Ekonomik sıkıntılar çekiyorum.
<laughs> Ben üç gündür yıkanmıyorum. Bir saniye canım. Abla senin neyin vardı?
İki aydır eve kapandım.
Tamam sen yarın gel. Bugün vaktim yok.
Ne yarın ya, hayır.
Ya zaten iki aydır yatıyorsun. Yarın gel.
Kocam doktor oldu, ilgisi azaldı.
Sen ne yaptın?
Boşandım.
Huh!
Aa.
Allah seni kahretmesin. Hoş geldiniz. Burcunuz neydi?
Balık burcuyum.
Aa, ağlayacağınız zaman çıkın sonra geri girirsin. Canım senin seans ücreti yüz elli lira.
Ne? Bedavaydı.
Zamlardan önceydi o. Canım su ister misin?
<laughs> Evet lütfen.
Al.
Ay bu ne suyu, iğrenç.
Klimanın da.
Ne?
Ay kusma. Beyinsiz geri zekalı. Kalk şimdi temizle burayı. Ay bir de kendi maaşımdan su alacaktım.
Hiç eğlenemiyorum.
İki dakikaya geliyorum, çözeceğiz.
Ay ne oluyor?
Hadi canım kalk. Kalk alay başındayız.
Nereye?
Hemen buraya gelin. Bu ne? Kopya mı? Hemen müdürün odasına. Kızım ses çıkaranları yaz. Hemen geliyorum. Bakın son dersinde de an... Lütfen son ders... Sus artık! Sus artık, sus artık, sus artık. Arka dörtlü kızım ayrıl bakayım, ayrıl. Evet, sözlü yapıyorum. Sözlü yapıyorum, sözlü yapıyorum, sözlü yapıyorum. Ay dünya varmış ya, sabahtan beri beynimi erittiniz. Neyse oğlum sen şu kağıtları daha sözlü yapıyorum. Soru bir yaz.
Hocam daha kağıtları vermedi. Nasıl yazalım?
Sen bana cevap ver ya. Pardon, menüyü alabilir miyim? Teşekkürler. Biz altı sıfır zamanında atmadık mı? Ay gidiyorum. Başkalar şu anda cilt bakımımız bitti, çıkartıyoruz, çıkar. <laughs> Ay sen de yapıştır bir tane. Ay her neyse. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Kız cildimize de bir şey değişmedi. Vallahi bacım eğer varsa iman güzelliği, yoksa bu maskeler bir pokuma yaramıyor. <laughs> Her neyse. Bugün ödev teslim günüydü ve sadece üç kişi getirdi ödevini. üç! Ben bu konuları anlatırken neler çekiyorum. Her sabah ders çalışıyorum. Ama siz yazıklar olsun, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Aslında bugün film izleriz diye düşünmüştüm ama ödev yapacaksınız. Ödev yapacaksınız. Üç kişi de yanıma gelsin, bulmaca çözeceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Aa, aa, karnıma bir ağrı... Anne karnıma çok fena ağrı girdi. O telefonu bırak geçer. O telefonu bırak. Ay dur bir Google'dan bakacağım. Karın ağrısıyla beraber halsizlik, baş dönmesi ve kemik ağrısı varsa doktora gitmem lazım. Doktor bey ne olur bana yardım edin.
Lütfen sakin olur musunuz ya?
Nasıl sakin olabilirim? Rahmimi aldırmam gerekiyor.
Ne? Nasıl?
İnanamıyorum.
Ya sen hasta falan mısın? Siz...
Ya evet hastayım diyorum. Geri zekalı, beni kandıramazsın. Belgelerim var, belgelerim var.
Ya beyefendi bu imkansız, ne belgesi?
İşte burada tedaviyi kaldırabilecek miyim bilmiyorum.
Ya kendine gel, sen erkeksin. Geri zekalı.
Doğru. Gel öpeceğim seni. Ay neyse siz bir tane bana antibiyotik yazın da bir şeyler varsa da götürsün. Hadi bak. Canım dinleyin burayı siz. Gelin ben tek tek yönlendiriyorum. Teyzeciğim gel ben seni önden alayım gel. Bankayı dolandırıp iki kere emekli maaşı almışsın. Geri zekalı değdi mi bu haline? Neyse çok da üzülme şurada iki kırbaç atsınlar sen devam et. Canım sen gel gel. Gel bakayım. Oo kız sen benden betersin ha. <laughs> Allah be. Aynı günde kaç kişinin dedikodusunu yaptın sen? Kaç kişinin valla bilmiyorum kaç kişinin kaç. yirmi dokuz, otuz, otuz bir. <laughs> Tamam abartma. Geri zekalı hala gülüyorsun ya. O zaman seni cehennemin en alt katına gönderiyoruz. Buranın en soğuk yeri. Kar, kış, kıyamet her şey var. Nasıl ben eldiven almadım yanıma? Ne eldiveni şimdi? Benim soğukta elim çatlıyor. Geri zekalı bilmiyor musun? Sen bu zekayla köprüyü nasıl geçtin ben onu anlamadım. <laughs> Amca sen köprüdekileri mi dolandırıyorsun? Geç içeri. Sınavlarınızı okudum çocuklar.
Oley be, sonunda sınavlı.
Sen neye seviniyorsun acaba?
Hocam
Fosforsuz beyin seni. Sınavdan sadece üç kişi geçmiş, kim olduklarını da biliyoruz. Kim oldu? Ben her gün saatlerce ders çalışıyorum. Her gün. Şimdi bir sonraki sınavda...
Hocam yedinci sorunun cevabı neydi?
Anan da anan.
Anne.
Ben her türlü maaşımı alırım. Ben her türlü maaşımı alırım. Ben her türlü maaşımı. Dönem sonu yarım puan için ağladığınızda görüşeceğiz. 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 Kızım sen kalkıp tahtada soruları çöz. on dakikaya geliyorum.
Hocam.
Gel. Aa ben de seni bekliyordum. Geç. Hocalarınla konuştum. Hiç ders dinlemiyormuşsun. Bak bana her şeyi anlatabilirsin. Aramızda kalacak.
Ya sonra direkt beni sınıftan attı.
İnanmıyorum bak sen şu rezile.
Ama hocam lütfen aramızda kalsın.
Ay tabii.
Ay.
Geri zekalı aramızda kalacak tabii ki de. Şimdi benim birkaç tane işim var. Sen sınıfa git ben sana haber vereceğim. Kız Gülşah dedikoduya gel. Senin bu dersten attığın kız yok muydu? Geldi seni ispiyonladı bana. Neyse sen sakın endişelenme. Ben şimdi bu kızın annesini arayıp teneffüslerde Mert'te neler yaptığını anlatacağım. <gasps> Koynumuzda yılan beslemişiz. Canım senin burcun neydi?
Balık burcuyum.
Ağlayacağız zaman çık dışarı.
Geçen gün de şiddet gördüm evde.
Hı hı hı. Tamam sana bir tane ders programı hazırladım.
Aa.
Git bunu çöz.
İki haftadır parkta yatıyorum ben ya.
Peki sen haftalık program mı istiyorsun aylık mı? Canım bak bak sen yeni öğrenci misin?
Evet hocam.
Gel program hazır gel. Gör bunu.
Yok bende var. Ay tamam.
<laughs> Çok güzel bir gün oluyor. Günaydın günaydın günaydın. Otur evladım otur. <coughs> Bugün birazcık hastayım, ders işleyemeyeceğim. Serbestsiniz, ödevlerinizi yapın. Sen gel bakayım. Şuna bir tane sıcak su doldur, bitki çayı yapacağım. Hadi koş. Kızım sessiz ol. Sessiz ol. <coughs> Sessiz ol. Yazık ama bak. Oğlum arka dörtte ayrılın. Sessiz olun. Sessiz olun. Sessiz olun. Sessiz olun. Yok canım yok iyiyim. Yok ha, yok merak etme. Susun lan! Aa hastayım diyorum. Hemen açıyorsunuz kitapları. Kızım başla sen okumaya. Size takip edin. Today we gonna learn about... Söyle canım. Tuvalete gidebilir miyim? Can you say in English? Hayır please, hayır, no please, no. Say it English. Say it English. Say it. In English. In English. In English. No please, toilet. Toilet, no please. Can you say English? Toilet, can I? Uh, <laughs> Allah senin belanı versin gavur. Şimdi geçen derste de anlattığım gibi tekrar ediyorum şu an. Buyurun.
Hocam Ceyda'yı alacaktım, hasta biraz.
Hadi Ceyda'cığım çık. Çık Ceyda'cığım. Bakın dersimi bölüyorsunuz şu an. Eğitim diye bir şey var. Kızın karnı ağrıyor diye alıyorsunuz. Ben bunu nasıl kabul edeceğim? Ceyda seni gebertirim ben. Tamam şimdi devam ediyoruz. Bakın altının üzerine iki yaz. Gel.
Hocam sınıf defterini almam.
Ya neyin sınıf defteri? Ben sana gel dedim mi? Oğlum sen geç şu kapının önünde dur, ben sana sonra anlatırım. Kimse girmesin içeri, tamam?